Galatasaray Başkan Adayı Süheyl Batum, Fenerbahçe derbisinin ardından Dursun Özbek'i eleştirdi, "Ali Koç için, Ali Sami Yen'i eşkıyalar bastı" ifadesini kullandı. Galatasaray'da Olağan Seçimli Genel Kurul, 25 Mayıs'ta yapılacak. Mevcut başkan Dursun Özbek'in karşısına aday olarak çıkan Süheyl Batum bu akşam vizyonunu, hedeflerini ve projelerini paylaşmak üzere kongre üyeleriyle bir araya geldi. Sarı Kırmızılı Kulübün eski başkanlarından Ünal Aysal ve Alp Yalman'a teşekkür ederek sözlerine başlayan Batum, "Bugün farklı bir sunum yapmak istiyorduk ama dün geceki olayların ardından bunu değiştirdik," diyerek dün oynanan derbi maçın ardından yaşananlara değindi. Dün akşam hepimiz için çok önemli, Türk futbolu için, dünya futbolu için, adalet için, hukuk için, ahlak için, etik kurallar için çok önemli ve üzücü bir geceydi, ifadelerini kullanan Batum, şöyle devam etti. Tabii ki ezeli rakibimize kaybetmek bizi üzdü. Biz şampiyon olacağız ama dün gece çok daha üzücü bir olay oldu. Bugün doğum gününü kutladığınız Ali Sami Yen'in adını taşıyan stadımızı eşkıyalar bastı. Bir gerçek ortaya çıktı. Dursun Özbek yönetimi, bu kulübü kolayca dokunulabilir, yanağı okşanabilir bir kulüp haline dönüştürdü. Önce Erden Timur'la başladı olay. Bir kişi açık açık tehdit etti. Buna karşı ne yapıldığını sorduk, siz yapamıyorsanız biz yapalım, dedik, avukatları seferber ettik. Bize, merak etmeyin, biz hallediyoruz, dediler. Sonra başkana, orası, burası oynuyor, dediler, camiaya inanılmaz hakaretler ettiler. Kurucu başkanımız Ali Sami Yen'e bir genel kurul toplantısında alenen küfürlü tezahürat yaptılar, başkan denilen kişi de buna alkış tuttu. Bu kabul edilebilir bir şey değildi ama dün daha da kötüsünü yaptılar. Evimizi bastılar. Galatasaray'ın bir senedir kolay dokunulabilir bir kulüp haline geldiğini yineleyen Batum, Fenerbahçe Teknik Direktörünün oğlu olduğu söylenen kişi ve yanındakiler, Ali Sami Yen isminin olduğu yerde stat müdürünü darp ettiler. Bu ahlaksızlıktır. Gereği yapılması gerekir. Bu yönetim yapmazsa, biz yapacağız, açıklamasında bulundu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'la ilgili konuşan Batum, şunları söyledi. Ali Koç, bu kulübün göz bebeği olan genel sekretere, Eray Yazgan, bana bak çık buradan yoksa dayak yersin, dedi. Bu bir tehdittir. Göstere göstere bunu söyledi. Hulusi Belgü denilen adam stat sorumlusuna arkadan yumruk attı. Evimize, mabedimize girip saldırdılar, darp ettiler. Bunların tümü suçtur. Galatasaray Kulübü'nün başkanı, Ali Bey, erkeksen gel, ben burada seni bekliyorum, dedi. Böyle bir şey olabilir mi? Cumhuriyet Kahvesi'nde arkadaşını düelloya mı çağırıyorsun? Sen Galatasaray başkanısın, senin mabedine saldırmışlar.